Aynen.
Yin Moto musun be?
Evet kardeşim, motoyum. Bu.
Abi kanalın var mı?
Var.
Kaç takipçi?
2.
2.
He. Siz de takip edin, 6 kişi olsun.
Tamam.
Tamam. Eyvallah.
Ne abi? Kalkak mı?
He?
Kaç basıyor abi?
Bu 167.
Gazı buradan mı veriyoruz abi?
Abi araba
He, şurada bak.
Aa.
Debriyaj lan.
<laughs> Kalk hadi.
Abi kalkalım mı? Hadi. Neyine?
He?
Hadi.
İki yazma.
İyi saydırıyor ha.
Abi.
Evet arkadaşlar, şimdi bir gazlama videosu daha ama akşam. Şimdi bizim ekibi topladım. Ekip dedim kardeşim, bir de arkadaşları yani. <laughs> Ben kendi ekibim yok yani. Onun ekibi var. Onu çağırdım, dedim hadi gelin. Sizin de şöyle bir video yapak. O da tamam dedi. Geldiler işte. Şimdi müsait bir yer buluyoruz. Orada biraz takılacağız. Video falan çekeriz zaten. Motor süreriz. Şimdi TVS Raider var. Bir de Falcon FR177 var. Onları da çekerim. Onların da videosunu gösteririm size. Hem onları denemesini de yapmış olurum. Tabii eğer isterseniz videolarını da çekerim yani. İncelemelerini. Ne oldu? Yetişemediniz.
Avans verdik.
Abi CC'ye nasıl yetişecek?
Oğlum gaz vermeyeyim, gene gidiyor. <laughs>
Diyor ya. Başladım. Ben bire atmayacağım, boşta gideceğim.
Hadi gidelim. Maşallah var ya. Şunu bir 150-200'lük yapsak var ya. Basın gibi direkt şaha kalkar ha. Öyle bir makine yani. Seni yakalayacağım oğlum. Yara yakalayamayacağım çünkü viraja denk geldik. Daha doğrusu viraj ve kavşak. Ne yapacağız? Buradan sola mı dönek? Aynen sola dönek. İnşallah anlamışsındır. İyi lan, anladı valla. Lan oğlum. <laughs> Dayı da bayağı da bizi takip ediyor ha. Artık biz mi onu takip ediyoruz ama bizi takip ediyor bilmiyorum. Neyse biraz yavaşlayayım da şunları bekleyeyim. Bir de var ya, havalar soğumaya başladı ha. Cidden havalar soğumaya başladı. Baksanıza ceket giyiyorum artık. Nerede durak?
He?
Nerede duracağız?
Nerede mi oturacağız? Motosiklet herhalde tek bakın oradalar.
Şuradan döneceğiz.
Devirmelere dikkat, bak orada çeviriyorlar.
Oğlum biz bunu takip ediyoruz da nereye gidiyoruz bilmiyorum ki. Abi dişin ayna. Gel buraya lan. <laughs> Polis var. Şimdi kardeşimin ehliyeti yetersiz olduğu için sıkıntı. Hani ehliyeti var ama motor yok işte. Araba ehliyeti var. Motor ehliyetini de yazdırdık. O az önceki geldiğimiz yerde motorcular vardı ya.
He.
Oraya gidelim mi?
Bir şeyler alak o zaman.
Tamam. Ben seni takip edeyim.
Evet dur. Tamam biz senin IBAN'ı atarız.
Amsterdam değil, Antalya Kaş'tan. Şuna bak, birisi Raider, birisi FR177, bir de şu garibana bak ya. Her derdimizi çekiyor, her kahrımızı çekiyor.
Abi aşağıda otursak daha iyi değil mi?
Fark etmez.
Bak
Ay ya göl
Ya
yukarı çıkak sonra bakarız ya.
kenarı. Yukarısı boş yani ha.
basarız üzerime ağızdan.
He?
Arada bir motora basarız diyorum.
He bakarız, bas bas abi geliyor.
Aşağıda sürünecek yer yok ki. Ha, şuradan döndü. Nereye gidiyor lan bu? Aşağı insek. Yok lan buradan gitti o. Yoksa? Ha vallahi oradan gitti. Neyse bize gidelim. Ha şurayı daha yapmamışlar. Ben diyorum niye ters yöne girdiler? Kör oldum. Oo, yol var ya, burada basmamak lazımmış lan. Şimdi az önce gelirken motorcu gördük 2-3 tane. Benim en azından yanlarına gideriz. Bir sohbet muhabbet bir konuşuruz yani, bir tanışma şey olur. Bakacağız. Ulan ne bu kadar güzel geldi lan. <laughs> Fark ediyor da şimdi araba gelip çarpmaz mı lan? Oğlum şimdi araba gelip çarpmasın lan.
Yok lan manyak.
Karşıya bırakak mı?
Sürekli geliyor buraya. Yok yok.
Allah Allah.
Adama diyorum götüm yok.
Bizim burada bir videomuz var. Şurada var ya rahat. 20 tane motor vardı değil mi orada?
Yok bende var. Video duruyor. Titriyorsun diyor, diyorum götüm işi al kası takar.
<laughs>
Herkes gider mi? Her şey biter.
Arkadaşlar benim kardeşim biraz şişman.
Söyle bana küçük adam.
<laughs>
O videoyu yapacağız ha.
Hangisini?
Sana attım oğlum top Instagram'dan bak Milan bak. Oğlum bak seni atarım.
Oğlum dur lan.
Bak seni atarım.
Oğlum dur lan.
Canımı sıkma.
<laughs> Hangisi lan?
Cino dönüş uzaktan mı yakından mı?
He?
Dönüş uzaktan mı yakından?
Yakın. Oğlum XC6 yakalandı ya burada.
Nerede?
Burada sen yok muydun o gün?
Yok. O yakalandı ben yok.
Biz buradan. Valla. Hacı. Buradan baktım trafik şuradan anons ede ede gidiyor, tamam mı?
Ee?
Baktım oradan da bir tane ekip geliyor. Ananı sikim, herkes motora bindi. Motorlar böyle sıralanmışlar çok uzun.
<laughs>
Hacı bir baktım XC6'nın sesi de karakolun oradan açsın sizin eve kadar ses geldi.
Allah aşkına.
O egzoz takmış XC6 bir de çok büyük bir motor ya. Bayağı bir sesli bir motor. Hacı buradan gazı bir kökledi, baktı duramıyor. Oraya da trafik fişler şey atmış.
Çevirme.
Çevirme atmış.
Ee?
Bitiş noktasına. Lan hacı baktım bu duramadı, girdi oraya. 20 bin artı trafikten ben motoru da bağladılar orada.
Allah aşkına.
Vallahi. Ben tam köşede gördüm ya. Direkt geri döndüm. Hepsine selektör attım oğlum dönün.
<laughs>
Hadi bir topuk yaptım, bir de mevzuya bak. Enes dönüyor ya. Enes Beşir'i bırakıp kaçıyor. <laughs> Baktım Beşir garibim orada da ben geri gittim, Beşir'i aldım geldim oraya.
Bu Enes'le Beşir nerede kaldı lan?
Bir şeyler alıyor abi.
Neyse onlar gelene kadar sana motorla bir tur atayım ya. Enes gelsin, Enes'inkini de atayım.
Enes'inki gelsin beraber atalım abi.
Ne oldu?
Enes'inki gelsin beraber atalım.
Herkes gider mi?
Adama dedim yarışa. Tamam dedi. Daha motor çalıştırmadan düştü.
Söyle bana küçük adam.
Bu niye çalışmıyor lan?
Canavara bak ya amına koyayım. Ne?
Ya Allah. Çok bağırıyorum be. Bu ne?
Evet arkadaşlar, bu FR 177. Eğer bunun incelemesini istiyorsanız yorumlarda belirtin, ona göre incelemesini yapacağız. Şimdi buradan sola dönemeyiz değil mi? O zaman ne yapacağız? Biz adi olmayacağız. Neyse arkadaşlar. İşin şakası bir yana, oradan geri döneceğim. Ne oldu bu ya? Şimdi bu FR 177 öğrendiğim kadarıyla, hani tam bilmiyorum, kardeşimin söylediğine göre 125'lik ruhsatta yani 125 yazıyor. Ama 180'liye, 180 mi 185 mi dedi, öyle bir şey dedi. Ona çevrilmiş. Hani ne kadar doğru ne kadar bilmiyorum ama hani motor ağır motor. Hani bunu 125'lik kolay kolay taşıyamaz. Bir de gidişine bakacak olursam, bir de daha yeni yani 765 kilometrede, belki şuradan görünüyordur. Hani gidişi de güzel yani. Dediğim gibi inceleme videosunu tam detaylı bir şekilde istiyorsanız yorumlar kısmına belirtin. Ben size oradan inceleme videosunu çekeyim. Bir de uzunlarına bakayım bir. Fazla gitmiyormuş ya aslında. Ama tatmin eder yani. Kornasına bir bakayım. E işte. İyidir ya. Şimdi SRK'yı da sürdüm. SRK bundan, yani SRK dedim, RKS SRK 125R var ya arkadaşlar. Sürüşü bu biraz daha ağır. Onda biraz daha eğiliyor. SRK 125R'a göre biraz daha, yani SRK 125R'da biraz daha eğiliyor. Ama bunda öyle değil. Bunda biraz dik oturuş var. Bir de bunun vites göstergesi biraz yanlış. Kardeşim de onu bana söyledi. Şu an 2'de sorun yok. Ama 3'e attığım zaman boşta görünüyor. Yani vites göstermiyor. 4'e atacağım şimdi. Şu an 3'te gösteriyor. Şu an ama vites 4'te yani. Hatta devirden de belli olur. Çünkü dip gazın gitmiyor. Şimdi 5'e attığım zaman direkt 5'e geçiyor. Böyle bir sıkıntısı varmış. Servis yapacakmış onu. Aslında gidişi fena değil ya. Gidişi güzelmiş. Yok yok, gidişi güzel. Alınabilecek mi motorlardan ya? Allah, sesi duydum. <laughs> Bütün videonun kalitesini bozdu.
Niye?
Ses ne lan?
He, ne yapayım oğlum? Yapacak bir şey yok. O söz disk daha alışmamış hacı. Murat abiye gösterdim.
O da aynısını söyledi.
O da zaten o söyledi.
Abi rodaj binden bitiyor.
500'de bitiyor, 1000'de 1000'e kadar açarsın motoru.
Değil mi?
Evet, ben öyle yaptım.
500'den sonra basılmıyor yani.
Bas bas, dip gaz bas, açılana kadar. Birazdan şimdi Raider'ı da süreceğiz arkadaşlar. Daha rodajda değil mi?
Evet.
Neyse basamayacağım. Hani sürerim sadece. <laughs>
Gerçi eldiven var. Bir şey yaparsa.
Ne dedi? 5 dakikaya geliyorum.
5 dakikaya geliyorum, kaybolun buradan dedi. Ona buna marşa bastım mı direkt açılıyor. İyiymiş lan. Hadi gidelim bak, gelir şimdi ha.
Abi kime bin yani kimin arkasına bineyim?
Sen Enes'e bin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi TVS Raider 125. Yani motor şu an Eco modunda. Daha yeni, daha rodaj süresinde 365 kilometre daha. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Atikliği çok iyi. Gerçekten güzel yani. Eğer bunun da inceleme videosunu istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtin. Bunu da çekeyim. Ama şöyle bir detay var. Şimdi önce FR 177'yi mi çekeyim yoksa önce bunu mu çekeyim? Hangisini istiyorsunuz? Onu yorumlarda belirtin. Size ona göre incelemeyi çekeyim. Hatta şurada vites at diye bir ikaz lambası da vardı. Yani seni uyarıyor vites yükselt diye. Şöyle aynayı düzelteyim de. Heh. Bak bunun aynaları güzel. Hoş yani. Şimdi zaten birazdan sahibine bırakırım bunu. Dediğim gibi eğer ilk önce hangi motorun inceleme videosunu çekmemi istiyorsanız bana yorumlarda belirtin. Ben ona göre ilk önce onu çekeceğim yani. Şimdi buradan sola dönüş yapacağız. Şimdi çoğu insanlar driftle bunu karşılaştırıyor. Hani ben drifte de sürdüm. Kardeşimin drifti de var. Şu anda var zaten. İsterseniz onu da çekebilirim. Hani onu da sürdüm ama size bir şey söyleyeyim mi? Tarafsız olarak söylüyorum. Bak objektif olarak söylüyorum. Bunun sürüşü daha rahat. Oturma pozisyonu olsun. Şu gaz, yani gazı açıyorum ya. Çok böyle rahat. Güzel yani. Bak şurada yükselt diye bir ikaz lambası var. Gördüğünüz üzere. Burada herhalde çevirme mi var? Yok. Çevirme yok. Polisler var. He. Mola veriyorlar. Bunda dörtlü flaşör var mıydı? Yok herhalde. Ya da varsa da bilmiyorum. Şimdi ben motoru alacağım. Vites geçişleri de güzelmiş ama. Şöyle geçeyim. Allah. Ne yapıyorsun lan? Motorun güzelmiş ama ha.
Abi güzel gidiyor ya.
İyi gidiyor değil mi?
He.
Sen rodajın bitsin, seninki daha iyi. Bak rodajda ya gazı veriyorum direkt gidiyor.
Yok yok, zaten fazla kalmadı, 100 kilometresi falan kaldı.
He, iyi iyi.
Bakalım bak.
Hadi gidelim. Direkt mahalleye mi gidiyoruz? Direkt mahalleye mi gideceğiz? Tamam. Let's go. Evet arkadaşlar, yani oturduk bayağı bir kola çekirdek yaptık. Sohbet, muhabbet. FR'ı gösterdim. TVS Raider 125'i de gösterdim. Şimdi FR dediğim gibi ağır bir motor. SRK'ya göre ağır. Oturuş pozisyonu SRK'nınki daha önde duruyorsun. FR'da fazla önde durmuyorsun. Yani ne Naked gibi ne de süper sport gibi. Ortalarında bir yerde yani. RS200'de hemen hemen aynı. Şimdi nereden gitsek onu düşünüyorum da. Bu arada Boğazımı biraz üşütmüşüm. Sabah kalktım baktım boğazım ağrımaya başladı. Hani bu zamanlar var ya, tam hastalık zamanı. Şu an tam o mevsimdeyiz yani. Hani sıcaktan birden soğuğa geçtik. Zaten Adana'nın havasını bilenler biliyor. Sabahları soğuk oluyor, öğlenleri sıcak oluyor, akşamları bir daha soğuk oluyor. Adana'da çoğu zaman da 4 mevsim yaşıyoruz. <laughs> Adana'da yaşayanlar biliyor. Bizimkiler nerede kaldı ya? <laughs> Basıp gittiler bile. Neyse şuradan dönüş alayım da onlara yetişeyim. Çünkü aramızda mesafe vardı, ben de düşünemedim. Türkmenbaşı bulvarından gidecek. Türkmenbaşı, Türkmenbaşı. Yarda öğretmenler bulvarından da gidebilirler. Onlara yetişmem lazım. Çünkü birbirimizi kaybettik. Ne yapayım kardeşim, makine gidiyor yani, basıyorum, farkında olmuyorum. Bu arada arkadaşlar aranızda intro yapmayı bilen var mı ya? Intro yapmayı bilen varsa yorumlarda yazsın da Instagram'dan ona bir ulaşayım. Bana bir intro lazım. Çünkü YouTube'larda sade sade giriş olmuyor. Bir intro lazım yani. Şimdi kardeşim gili arayayım da. Bu arada eldivenin markasını soranlar oluyor. Arkadaşlar eldivenin markası Prosef. Neredesiniz lan? Nerede? Neredesiniz oğlum? He?
Sen hangi yola girdiniz?
İlk şeye girdim, o yola girdim.
Abi biz tam geliyoruz.
Sonra baktım motorlu gitti, ben sizi zannettim. Geri döndüm orada. Hadi gidelim. Lan var ya, ben de bunlar gitmiş diye aradım ha. Bayağı iyi ya. Şu motor kullanmayanlar, motora karşı olanlar var ya, çok şey kaybediyor. Neyse ağırdan alayım. Sonra yetişemiyorlar, görüyorsunuz. Bu arada Kübalarda 5'ten direkt sıfıra atabiliyorsunuz, biliyorsunuz değil mi? Yani diğer CG modellerinde bu yok. Küba'da var.
Alın mı lan kamerayı? Kalkarken yavaş kalksana. Enes şunu sıkıştır, kamerayı çalar.
<laughs> Yakalayabilene helal olsun.
Kalkak mı abi?
Hadi kalk kalk. Yeşil yanınca.
Ne kadar ha?
Yavşak motoru tutmuştu. Ben de bak 3'te 80 90. Şimdi alt geçide gideceğim ya. 4'te 100. 100'ü bulmak istiyorum hadi. Tamam. Hadi hadi koçum. 110. 115. Hadi 120'ye dayan be. 115'i geçtim. Lan keşke var ya GPS'i açsaydım ha. GPS'i açsaydım var ya, orada son hızım kaç olduğunu görürdüm. Normalde ilk ölçtüğümde 115'ti. GPS'le. En son 115'i gördüm. Bak büyük ihtimal 120'ye dayandı. Bu neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Arka dişliği küçülttüm ya. Vites aralıkları uzadığı için basabiliyorsun. Ama dişliği küçültmediğin zaman ne oluyor? Titriyor. Belli bir seviyeye geldiği zaman titriyor.
Bak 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 hareketlere bak. Gördünüz değil mi nasıl yanımdan geçti? Bir de var ya şu lastikleri değiştirmek istiyorum ama bir türlü o imkanı bulamıyorum. Çünkü daha güvenli lastik takmamız lazım. Bu lastiklere fazla güven olmaz. Bir de önümüz kış, yağmur yağacak vesaire. Sonuçta her gün işe gidip geliyorum. Bir tık daha güvenli olmamız lazım. Bu arada bu videoyu izleyen güzel arkadaşım, güzel kardeşim, güzel dostum. Sana zahmet bir abone olabilir misin? He? Aynen sağdan gel, sağdan. Aman aman dost bak. Bak şimdi gaza bassam var ya direkt kaydırır. Neyse kaydırmadı. Çünkü fazla ıslanmadı o yüzden. Bir de şu an siyah vizör devri kapandı. Şeffafını taktım. Niye? Çünkü havalar soğudu artık vizörü açıp da yürüyemiyorum. Yani bu saatlerde işten çıktığımı farz et. Şimdi benim iş vardiyalı ya. Şimdi ben öğlen gidiyorum. Öğlen giderken sıkıntı yok. Siyah vizör çok güzel gidiyor. Ama işte akşam karanlıkta ne yapıyoruz? Hava soğuk. Vizörü mecbur kapatıyorum. Bu sefer önümü göremiyorum. Zaten geçen sefer öyle yaptım var ya, nasıl rezil oldum ya. Yüzüm dona dona gittim. Hani ben de çözüm olarak şeffaf camını geri taktım. Şeffaf vizörü yani. Camını dediysen vizör yani. Hani kalkalım diyorsun kalkmıyorsun.
Adam seni çekti diye bıraktı.
He?
Abi 3'e kadar var mı?
Üzülürüm. 3'e kadar.
50'de bırakırım.
He?
50'de bırakırım.
50'de? 3. vites. 3. vitese kadar.
He.
Ben 3. vites 80'i görüyor, haberin olsun.
Bak.
<laughs> Benim 3. vites 80'i görüyor. Şimdi hafif makine ya. Motor bloğu da sağlam. Ne yapıyor? Gidiyor yani, basıyor. Bu arada arkadaşlar bu tırtıklı yollarda korkan arkadaşlarımız varsa korkmayın. Hani düşecek gibi oluyorsunuz ama düşmüyorsunuz yani, bilginiz olsun. Ama yine de bak, korku insanın en büyük düşmanıdır. Neden? Şimdi sen o korkuyla düşeceğini düşünüyorsun ya, onu da yaşıyorsun yani. Hani şey var ya motorda, nereye bakarsan oraya gidersin. Bu da o aynı mesele yani. Bak şimdi gelsin. Nasıl troll geçeceğim.
Abi.
Efendim.
GG'ye kafa tutulmaz.
<laughs> Stoktur ha.
He?
Stok. Üçüncü vites 80'i görüyor diyor. Üçüncü vitese kadar yarışırım. Tamam.
Yere kanka.
He?
Rodajda.
İstiyorsan birinci vitesi yarıştırak.
<laughs> Yok sağ ol abi.
İkiye atmayacağım ha. <laughs>
Uzun mesafe varsanız gelin.
Ya yürü git hele ya. Lan o kadar yavaşla dedim ya. Enes. <laughs> Şimdi o yol biraz tehlikeli ya. Bu yol daha güvenli.